Risale-i Nur'da geçen kavramlardan rububiyet kavramı Cenab-ı Hakk'ın Rab olması, Rab isminin tecellisini ifade eder. Rububiyet demek Cenab-ı Hakk'ın kainatta zerre kadar şirke yer bırakmayacak şekilde hakim olması, sahip olmasıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın Rablığı insanları, kainatı, hayvanları, nebatatı hepsini idare eder. Zerre kadar şirke yer bırakmayacak şekilde bunlara hakim olmasıdır. Şimdi rububiyet kelimesini terbiye ile biz açıklıyoruz. Sadece terbiye demek bu manayı anlamaya yetmiyor. Yani burada rububiyet Cenab-ı Hakk'ın her şeye hakim olması, her şeye sahip olması, onun üzerinde hükümranlık kurması anlamlarına geliyor. Ee, şimdi terbiye deyince şekil verme, işte insanın vücudunun şeklini bu şekilde alması gibi anlaşılabiliyor veya maddenin hareketi Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle ilişkilendiriliyor. Ama asıl mana, asıl maksat e, her şeye Cenab-ı Hakk'ın yardımcısız, muinsiz, zıttı olmadan kesin bir şekilde hakimliğini ifade ediyor rububiyet kelimesi. Yani Cenab-ı Hakk'ın Rab olması, idare etmesi manasına geliyor. Yani şimdi terbiye de aslında bu noktada bu kapıya çıkıyor. Yani şöyle mesela nefis terbiyesi diyoruz. Nefsi ne yapıyoruz? E, riyazetlerle, açlıklarla veya çeşitli e, faaliyetlerle nefsi dizginliyoruz. Yani terbiye ediyoruz. Veya işte e, yaramaz bir çocuk gördüğümüzde ailesine ne diyoruz? Yani çocuğuna biraz terbiye verir misin? Yani çocuğunu dizginle, çocuğunu kontrol altına al. İşte Cenab-ı Hakk'ın Rablığı da bütün kainatı kontrol altında tutması ve ona hiçbir şekilde hiçbir şey yardımcı olamaz, ona destek olamaz, onun kudretine engel olamaz. Yani zıttı da yoktur, niddi de yoktur, eşi de yoktur, benzeri de yoktur. İşte Rab kelimesi aslında bütün bu manaların hepsini kapsıyor. Bu şekilde rububiyete bu şekilde mana vererek Risale-i Nur'u okuduğumuzda manalar çok daha net, çok daha açık, çok daha güzel bir şekilde ortaya çıkıyor.